Erzurum'da Mayıs ayında bahar beklenirken kış geri geldi. Kent merkezine yağan lapa lapa kar her yeri beyaza bürüdü. Erzurum'da 2 gündür etkili olan sağanak yağmur yerini sabah saatlerinde kar yağışına bıraktı. Etkili olan kar kısa sürede kenti beyaza bürüdü. Evlerinden hazırlıksız çıkanlar bahar mevsiminde kar şaşkınlığı yaşadı.
Erzurum'da Mayıs ayındayız ve şu anda biz havaların sıcaklaşmasını, ısınmasını beklerken kış tekrardan geri geldi ve ben kış ayında bile bu kadar büyük kar tanesi görmedim. Lapa lapa kar yağıyor. Erzurum'da yaz kış her şey beklenebiliyor.
Uyarıları dikkate alan bazı vatandaşlar şemsiyeleriyle dışarı çıkarken bazıları ise ıslanmaktan kurtulamadı. Şehir merkezine yağan karla birlikte güzel görüntüler ortaya çıkarken kısa sürede etkisini artıran ve lapa lapa yağan kar sebebiyle Erzurum-Erzincan, Erzurum-Kars, Erzurum-Bayburt karayollarında sürücüler zor anlar yaşadı.